Evet, Tour of Antalya'nın son gününde, son etabında bir pazar sabahı harika bir mekanda Antalya'nın gözbebeği Antalya Akvaryum'dayız. Misafirimiz Antalya Akvaryum Genel Müdürü İsmail Arık. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Her şey yolunda, teşekkür ederiz.
Çok güzel bir organizasyona ev sahipliği yaptınız. Burası az önce çok coşkuluydu.
Evet.
Ee, çok da iyi takımlar gelmiş. Çok da güzel bir organizasyon var. Antalya Akvaryum böyle işleri destekliyor mu? Antalya turizminde nerede? Bize biraz bahseder misiniz?
Antalya Akvaryum kurulduğu günden beri ilklerin işletmesi olmaya çalıştı. Bu bakımdan da biz hem sporu, sporcu hem diğer S T K'larımızı, sosyal organizasyonları desteklemek için elimizden geleni yapıyoruz.
Az önce çok da güzel görüntüler vardı. Diğer organizasyonlara alışık olmadığımız sizin pozitif etkinizle akvaryumun tünelin içerisinden bisikletçiler geçtiler. Çok güzel görüntüler vardı. İmza töreni de köpek balıklarının önündeydi. Bunu organize ediyorsunuz ekibinizle. Nasıl bir hazırlık süreci oldu?
Antalya Akvaryum bu organizasyona ilk, biliyorsunuz Tour of Antalya'nın yedi yıl içinde pandemi de dahil ettiğimizde beş organizasyon düzenlendi. Son üçünde Antalya Akvaryum tünelinde ve uçak batığı alanında biz bisikletçilerimizi ağırladık ve organizasyona dahil olduk. Bu e, organizatörümüz Haluk Özsevim'le beraber bizlerin bir çay sohbetinde e, sansasyonel ne yaratabiliriz e, sohbetimizin içinde gelişti. E, neden dedik Antalya Akvaryum dünyanın en büyük tünel akvaryumu diyoruz. Neden bunu ispatlamıyoruz? yüz yetmiş bisikletçiyi tünelden geçirme fikri böyle doğdu. üç yıldır da düzenli olarak yapıyoruz. Bu bakımdan hem biz dünyanın en büyük tünel akvaryumu ünvanımızı teyit etmiş olduk. yüz yetmiş bisikletçi, birkaç bisikletçi yan yana tünel içinden geçebildiği dünyada ikinci bir akvaryum tüneli yok. Hem bu bakımdan önemliydi, hem de yirmi beş ülkeden on altı takımın yarıştığı yüz yetmiş bisikletçinin burada nasıl etkilendiğini görmek, biz onların fotoğrafını çekerken onların da balıkların resmini çektiğini görmek bizim açımızdan çok eğlenceli, gerçekten bizi mutlu eden bir görüntüydü.
Bu da bizim en çok dikkatimizi çeken şeylerden biriydi. Normalde sporcular poz vermeye alışıkken gördük ki hepsi ellerinde telefonla geçiyorlar.
Evet, aynen öyle oldu.
Onlardan müsaade istiyoruz. Kendi fotoğraflarınızı çektiyseniz artık biz de sizi çekelim diye. Onlar da çok etkilenmişler. Ben tabii yabancılarla sohbet etmek durumunda oldum. Bazı World Tour takımları, Pro Team takımları var. İlk defa bu kadar güzel bir yerde start yapıyoruz dediler. Emeklerinize sağlık.
Buna ev sahipliği yapmak bizim için de çok mutluluk vericiydi. Ee, ve dediğim gibi Antalya Akvaryumu bu sayede dünya sporcularının önünde bir ev sahipliği rolünü üstlenebilmesi de bizi çok mutlu etti.
Harika, teşekkür ederiz.
Sağ olun, eksik olmayın.